Be?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Şu an Özkan ve Kerim'in internet sorunu yüzünden Lakavi'ye indik. Ama bunu hemen lootumuzu yaparak ve adamları hemen dalarak düzelteceğiz.
Abi gelmiyor. Gelmiyor. İnternet gelmiyor şu an.
Sen şu an deniz altındasın Kerim, boğulmak üzeresindir.
Hayır. Şu an daha inmemişim.
İnmemiş misin? Aynen inmemişsin.
Daha şu an evlere hadi.
Benim yanıma gel, benim yanıma. Aynen oralara gel.
Tamam. M24 mü?
Gerçekten mi?
Şakacık yaptım.
Ya.
Ben AVM buldum.
No no.
Ben roket atar buldum.
Egemenki en küçüğü.
Aa, kar.
İnanmam.
Kar buldum ben.
İnanmam. İnanırım. Aha. Bazuka. Aa.
Burada bir ikinci kar var.
Gerçekten mi?
Dur işaretleyeyim.
Yere attı. Kendisininkini.
Gel bak.
Niye gel 19 metre biliyorum ben seni.
Bekle, işaretlenmedi.
AK 6X taktım.
Tamam tamam. Aha, olur.
Dur, ikincisini de işaretleyeyim. Bekle.
Kendimi patlatıyorum. İnternet çok kötü.
Geleyim mi Özkan? Kaç metre?
900.
Oo.
Şaka yaptım lan.
Ha biliyorum.
Ha, orman macerasıymış bu.
Macerası.
Aa, balonlara binip uçalım. Şuraya gidelim.
Aynen aynen. Ben gelin buluşalım orada.
Tam ortada.
Tapalım mı orada tapınak var mı?
Yok yok, tapınak kaldırıldı.
Tapınak kalktı. Kalktı o.
Rus var bunda.
Aa, şurada bir balon var.
He, o balon işte. Orası balon. Balonlara biniyoruz. Disco. Dıps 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 gibi.
Biz zaten o balon videolarını ilk çıktığı günden beri
<laughs>
Şu vektörlerin ve eski vektörün.
Ben daha Yanında bir takım var. Çabuk gelin.
Gerçekten mi?
He he.
Oğlum 900 metre nasıl gelelim biz?
Oğlum gelin.
Uçarak mı? Kaçarak? Araba yok. Burada hiç araba yok.
Ben kaçayım.
Şeyde buluşalım işte. Benim işaretlediğim yerde buluşalım.
Adamlar var, buluşalım.
Kerim varmış oraya. Çok yaklaşmış.
Oğlum benim daha tam tamına 407 metrem var.
Kerim yanıma gel çabuk.
Benim 560. Aa! Nasıl lan?
Kaç. Kaç.
Aa, şurada bir tane drop gördüm. Yemin ederim drop buldum ya.
Yola.
Vallahi Kerim yoldan geçerken sen nasıl görmedin o drop'u?
Ben yolda değilim ki.
Hayır, sen yürürken. Ben drop'a çöküyorum.
Abi bu balon şeyi de ya.
Bak balonun yakınlarında hem meyve var. Bunu topluyorum. Hem de drop var. İnşallah AUK verir. AUK verir ya da M249. Açıyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Ne verdi?
A. Dayanıklılığımı fulledi.
He o şey mi? Ben de dedim gerçek bu.
Bir yerden çıkan droplar var ya.
Ha tamam biliyorum biliyorum ya.
Onlar işte bazen. Aha, bir şeyler oldu orada.
Ben balona bindim. Kontrol. Abi ben yükseliyorum. Aa.
Benim boost'umu fullledi. O drop çık çık çık.
Ben havadayım şu an.
Şunu bir yiyeyim, kafa bulayım bir. Bir şu kutsal şeyi yiyip, kafa, kutsal meyve yiyip. Enerjim full. Aa. Aa, motosiklet buldum. Kerim sen bunları yolda gelirken görmemişsin.
Oğlum hepsini gördüm.
Drop'u gördün, niye açmadın?
Lan lan. Lan alan paraşütüm varmış lan.
Burada da var.
Paraşütüm şekil ha. Balondan atladım paraşütle.
Kerim sen neredesin?
Ben işte balona vardım.
Ha, sen balon kullanıyor musun şu an?
Yok da.
Egemen gel beni al. Gel balonuma bin balon. Kalkıyoruz.
Bekle Özkan. Geldim ben.
Egemen bin.
Neredesin?
Biz havadayız.
<laughs> Ben şuradan drop keseceğim, sonra motorumuzla drop'a gideceğiz.
Kaldır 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 kaldır. Allah.
Siz gidin, ben bomba atacağım.
Bak Egemen buradan kendi normal şeyine geliyorsun.
Aha, meyve yedim, hazine koordinatlar ortaya çıktı. Özkan indir, Özkan indir bizi. Özkan indir, çabuk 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 çabuk.
Bekle.
Ben atlıyorum ya.
İndiriyorum.
Beni sinirlendirdiniz.
Atla atla aşağı atla bak.
La atlayamıyorum.
Bak ben atladım.
Ha, atladım.
Bak Kerim. Kerim sakın yalan atma.
Aa, araba geldi. Yemin ederim.
Kerim geliyoruz. Olay yeri intikal.
<laughs> Daha o motorla
Lan arkada sıkan var. Arkada fişek atmışlar.
Drop dur.
Arkada fişek atmışlar. Bas.
Tamam dur. Şu drop'u bir toplayalım. Bir drop'u toplayalım. Özkan o benim. Sen çekil. Ben bunu alayım.
Arkada fişek var.
Gazoz verdi. Alın.
Bas ver gel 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 gel.
Midem bulandırmasa keşke şu şeyi. Özkan şurada da drop var.
Ben nasıl?
Özkan şurada da drop var.
Bir dakika, fişek var.
Yanda hayır, oraya gelemeyiz daha Özkan.
Ben alırım onu.
Yolda gelirken al, biz o fişeğe gidiyoruz da Özkan.
Aha.
Aa!
Lan ezilmedi.
Özkan! Özkan onu ezemezsin, dursana. Kar 98 var Özkan, onu alırım.
Al. Abi lütfen şu biraz mermi atın.
Of.
Aha gördüm onu.
Bir baygın.
Biden'ı bitir Özkan.
Şurada şurada şurada. Şurada
Nerede?
Gördüm onu Özkan, gördüm.
vurun şunu. Abi vurun şunu, çabuk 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 çabuk.
Çok yedi.
Lan bu. Bu siyah hasarı yok lan hiç.
Rush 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 rush.
Baydım.
Beni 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 beni.
Neredesin Özkan?
Avuk benimdir, avuk benimdir.
Bek.
Tamam Avgu sen geç. Ben M4 alırsam bana her şey yeter.
AVM çıkarsa alırım, avuk salarım.
O adamda AVM var.
Bomba attım.
AVM'yi al, AUG sal.
İbo! Ya lan lan lan.
Lan fişek.
Cenderme beni vurdu.
Hayır beni de vurdu.
Egemen oynamayı bilmiyor. İki kişiler, iki kişiler. Egemen sakın.
Egemen gel beni tut ben.
Egemen gel, Egemen, Egemen.
Egemen gel beni tut.
Dur canı bir dakika, tutamam şu an kimseyi.
Egemen gel. Egemen bizi al, bizi al, bizi al.
Hayır canı bir. Canları bir.
Bot bizi vuracak. Yok, bot vuramaz bizi.
Bitti.
Abi bana gel çabuk çabuk çabuk.
Egemen.
Bak benim canım çok gidiyor.
Özkan Özkan. Nerede bot?
Ben gittim abi. Ya bot senin ananı
Ya.
Egemen gel.
sikeyim piç.
Ya bot ya.
Egemen gel çabuk. Bot vuruyor.
Bot ananı sikeyim senin.
Allah'ın botu. Bot. Bot. Delirdim ya.
Hayır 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 şu an olmaz.
Oğlum var ya. Burası botların mekanı olmuş. Haberimiz yok ya. Kerim AVM'yi al. Ben kullanmayacağım.
Tamam. Kar atarım sana.
Bende var kar. Ben adamdaki AUG'a geçersem çok iyi olur.
Avuku ben alsam. Şu an kübezem var ya. Neyse tamam tamam al ya.
Oğlum tamam. AUG'un hasarı çok ya. Ben 8x var. Onu sen al.
Alacağım da hiç yer yok.
Bot. Nerede bu bot? AUG'un hasarının üstüne deneyeyim.
Tamam.
4x varmış.
Arabayı getir.
Kompansatör yok. Alırım şunu. Dikey tutamak da alırım. Sen Kerim motoru getir. Senin bulunduğun yerde zaten ben şuradaki yanmış mı?
Yanmış. Bak.
Bir şey olmaz, yansın yansın. Ondan hiçbir şey olmaz. Şu adamlarını bayılttım ve basıp onları vurdum.
Egemen gel.
Kerim motoru getir, dur daha lootlanmadık burayı. Burada bir tane daha adam vardı.
Ya bak bu araba kadar hızlı kalkan bir şey görmedim ben.
AK çıkmış herhalde, ne? Yok, QBZ çıkmış.
Kazdın mı?
Erişim M24 alırım.
Oo, alırsın tabii ki de.
M24'ü kim bugün atlatmış da biz almayalım.
Atla.
Kerim bir dakika bir şey diyeceğim. Adamların lootlarına bakmadık bir adamın.
Yo baktık hepsine. Ben baktım diğerinde de kar var.
Hayır benim.
Baktım işte.
Bir dakika. Hayır orada iki kişininkine baktık.
Dur bir dakika.
Sen getir oraya kadar. Ben oraya bir gideyim 5 dakika. Bak şu taraflarda bir yerlerdeydi adam. Hani vurdum ya iki kişiyi, siz ikiniz baygındınız. Onlardan bahsediyorum ha. Neredelerdi bunlar ya? Harbi kayıplar. Harbi kayıp.
Neyse gel.
Gel beni al gidelim.
Oğlum ben geri geri gelemem.
<laughs>
Oğlum karayım ben. Araç şu an %4 daha az hasar. Ay %40 daha az hasar yiyor. Bak şu an mesela sen çıksan Esad'ın bombası gibi patlamış olması lazım. Abi bu nasıl bir sürüş tarzı?
Bot bitirdi ya, böyle bir şey yok.
Abi Özkan'a yazık oldu ya.
Bot bitirdi, hayır. O leş niye bota gitti? Şunu yiyelim de belki şey olur. Enerjimi fullar. Hava yardımlarını hissetme becerisi. Dropları hissediyorum artık. Kerim yanacak.
Hayır. Canım yok.
Ben arabayı sürerim. Ben arabayı sürerim. Sen devam et. Şu arabaya bin.
Ben bir şunu şarja bağlayayım.
Tam arabaya bin. Senin lootun ne?
AVM QBZ.
Abi M4 vardı.
Ya boş ver ya.
Köpek hızlı tarıyor.
Ama hasar yok. Neyse.
Bir şey olmaz.
Yanımızda drop var. Bana drop hissetme gücü verdi meyveler.
Fişek var ha elinde. Mermisiz.
Şurada drop var. İlk başta drop'a gidelim. Tam ilerimizde. Şurada olması gerek. Aa bak burada.
Bulutlarla da oynuyor. O zaman şimdi taarruzu ben alırım. Keskin nişancıyı sen.
Almışlar.
Boş.
Aa şurada bir tane kar SKS'ymiş. O dur. Kerim dur. Cover al. Cover al. Cover al.
Nerede bunlar?
Ben meyve yiyorum. İnşallah canımı toplar. Hah, enerjim dolu.
Nerede bunlar? Kayayı şey yap.
Ay gördüm.
İşaret.
HS7. Şuradalar. Canı bir Kerim.
Benden niye yemedi ama?
Benden M24 HS7. Bir tane daha yiyelim.
Aa geliyor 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 geliyor.
Nerede geliyor?
Burada bir kıpraşma var. Egemen M24 buldum.
Bir dakika.
Bak başlayacağım bu mota.
Onun canı az.
A, baydı benim denediğim adam baydı şu an.
Bassak mı?
Hayır, basmayacağız. Çünkü adam buralarda bir yerde. Şu an nerede olduğunu bilsek.
Bomba sallıyorum.
Mesela burada bir tanesi. MK'sı var adam. Adam drop çözmüş.
Aa önümde.
İşaret. Tamam. Adam MK'sı var. Daha lootuna bakmadım. Arkadan gördüm.
Kerim sen niye hiç kill alamıyorsun?
Çalmıyoruz ki. Rush yapsak ayrı oynuyor.
Bu adam nerede? Ev içinde, ev içinde.
Rush atın. Rush atın.
Ya atalım bence.
Bak Kerim küçük evde, küçük evde, küçük evde.
Tamam. Aynen yürüme geldi.
Bak yandaki küçük evde. Bak gösteriyor.
3 kişiler, 3 kişiler.
3 kişi mi? Allah'ım.
Bomba, bomba at, bomba at. Rushlamayın.
Bombam yok. Bombam yok. İşte yok. Lan. Tamam ben gittim, ben gittim. AVM'mi çekmesinler Egemen. Leş kutumda.
Öldür, öldür, öldür. Bırak onu. Can bas.
Hayır ya.
Arkadan geldi.
Adamlar loot'a doydular. M20.
Adamlar öldü mü onu?
Bir bakayım.
Ölmedi ya.
Şuna bir bakayım. Canı çeyrek kalmış ya. Çok yedi ama benden ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.